İyi akşamlar diyorum. yirmi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, Rekabet Kurumu Şişecam'a ciddi bir para cezası kesti. Son seans sonunda duyduğum haber arkadaşlar benim. Son dakikada diyebileceğimiz bir haber. Türkiye Şişecam ve Fabrikaları A Ş ile Şişecam Çevre Sistemleri A Ş hakkında yürütülen soruşturma ve Şişecam Çevre Sistemleri A Ş ile Karacalar Nakliyat Oto Geri Dönüşüm Sanatçı hakkında yürütülen soruşturma sonuçlandı diyor. Soruşturma daha önce açılmıştı biliyorsunuz. Arkadaşlar özete geçelim hemen şöyle bakın şurada bir yerde ne yazıyor biliyor musunuz? Diyor ki e, hemen şöyle ilişkin yükümlülüğe hemen bakıyorum. İşlenmemiş cam ürünlerin alınmanın sınırlandırılmasına yönelik taahhüt maddelerini işlevsiz hale getirebilecek her türlü işlemden kaçınılmasına ilişkin yükümlülüğe aykırı hareket etmesi nedeniyle Şişecam ile iştiraki çevre sistemlerinden oluşan ekonomik bütünlüğe üç milyar yüz elli dört milyon altı yüz elli yedi bin iki yüz yirmi bir T L idari para cezası uygulanmasına yirmi beş otuz dokuz dokuz yüz yirmi yedi beş yüz kırk iki sayı kararıyla karar vermiştir diyor arkadaşlar. Hemen ne diyormuş? Tabii ki diyor Ankara İdare Mahkemelerine yargı yolu açılmak üzere gerekçesi daha sonra tebliğ edilecek. on altı on iki bin yirmi beş tarihli bilmem ne sayılı kararını açıklama metnine ulaşmak için buraya tıklayın diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah. Bakalım hisseye ne kadar arkadaşlar bir e, zarar demeyelim de etkisi olacak. Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.